Merhaba arkadaşlar. Biz bugün ne yapıyoruz?
Kargo açıyoruz.
Bir sürü kargomuz var. Bilge'nin boyu yetişmediği için Bilge'yi yukarı çıkarttık. Çünkü oturunca boyu bayağı alçakta kalıyor. Bak oturtalım hatta. Şu an Bilge yok oldu. Görebiliyor musun? Kaldır kollarını. Bilge burada aslında. Şu an hangisinden başlasak acaba?
Bence en büyükten.
Bu çok büyük bir kargo. Bu sürpriz.
Evet.
Bu en son açılacak.
Tamam. O zaman ilk bundan başlayalım.
Tamam, açıyorum. Bakalım bunun içinden ne çıkacak?
Ben şöyle alayım.
Ay bu ne güzel bir köpek.
Bir dakika açıyorum. Sen bunu al.
Anne bu ne?
Paketini. Şöyle bir şey çıktı içinden. Bu senin için.
Anne bu ne?
Bilge denizde yüzmeyi çok sevdiği için şöyle 2 adet kolluk aldık kendisine.
Pompamız da var.
Pompa da mı var?
Şişirmek için. Evet.
Evet, şişirmek için pompa da var. Bunu en son bir şişirip deneyelim. Bilge'nin kolluklarıyla şişirdik. Denizde yüzmeye hazırız. Bunun içinde ya da bunu da en son açalım. Ama öncelikle şunu açıyoruz. Bu Ennur'un hediyesi. Bilge Ennur'a hediye aldı. Ama Bilge gözükmüyor. Bilge'yi ayağa kaldıralım. Açıyorum şimdi. Hazır mısınız?
Evet.
Evet.
Kırmızı oğlum.
Kırmızı bir paten. Bu kimin pateni?
Benim.
Hayır benim.
Ya
Hayır, bu benim patenim. O zaman Ennur bunu giysin. Bir bakalım, deniyoruz.
Evet tabii ki de.
Tamam.
şimdi bunu bu yap.
Acaba nasıl olacak?
Acaba nasıl olacak?
Ben giyiyorum.
Acaba nasıl olacak o?
Diyorsun.
Acaba nasıl olacak?
Takıyorum şu an. Acaba nasıl olacak? Bakalım, çok heyecanlıyız. Bilge, senin skuterın nerede? Hadi skuterını getir, sür buradan.
Burada.
Böyle geç hadi önümüzden.
Nasıl?
Gerekiyor. Çıkar bakalım.
Orada kal.
Şurasını sıkacağım.
Burada kal.
<laughs> Şimdi bunu buraya takacağız.
Ya.
Tamam oldu.
Oldu mu?
Evet. Şimdi bunu giyiyorum. Evet.
Hadi bakalım ya, ne kadar geç giydin. Şimdi diğerini de giyiyoruz. Vay, kırmızı kırmızı güzel oldu yalnız, yakıştı. Şimdi birazdan Bilge skuteruyla, Ennur ise patenleriyle hıp hızlı bir şekilde gelecek. Dene bakalım. Nasıl?
Güzel.
Güzel sürülüyor mu?
Ben çarpısın.
Tamam, Bilge de ışıklı bir şekilde.
Ya ben kazanacağım, ben kazanacağım.
Bilge kazanmış, sen kazanamadın.